Bugün Konyalı Mehmet köy ürünlerinin satış merkezi olan Hüseyin Gazi bölgesine geldik. Köy ürünlerinin nasıl yetiştirildiğini, nasıl satıldığını, sofralarımıza nasıl geldiğini anlatan bu videoyu hazırlıyoruz. Firmanın kurucusu ve sahibi Konyalı Mehmet Çetin'i birazdan konuşmaları için, anlatımları için, karşılıklı söyleşimiz için buraya davet ediyoruz. Mehmet Bey, hayırlı işler, hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar Mehmet Bey, hayırlı işleriniz olsun.
Hoş geldiniz. Allah tekrar erdirsin.
Bu köy ürünleri hakkında vaktiniz varsa size birkaç soru sormak istiyoruz.
Buyurun, hangisinden başlayalım?
Mesela nohut. Nohutu Karapürçek'te yetiştirdiğiniz doğru mudur?
Evet, Doğu'da Ankara altında Kavaklı köyünde geçen sene 100 dönüm ektik. Bu sene gene Kavaklı köyüne 100 dönüm. Ankara Çankaya bölgesine, Elmadağ bölgesine de 200 dönüm nohut ektik. Kendi mahsulümüz sırf organiktir.
Peki bu organik ürünlerin market ürünlerinden farkı nedir?
Organik ürünleri kendi tarlamızda, tek tarlada yetişiyor. Diğer ürünlerle toptancılar karıştırmadan kendi müşterimize direkt kendi tek tarlamızın malını veriyoruz.
Peki siz ekstra hormon maddesi, gübre gibi bir takım ürünler kullanıyor musunuz?
Hayır, hiçbir ilaç kullanmıyoruz. Sade ot ilacı kullanıyoruz. Nohutları otlar bastırmasın diye, yabani otlar bastırmasın diye sade ot ilacı kullanıyoruz.
Bu yüzden organik ürün diyorlar galiba.
Evet, sade organik.
Peki bizim gençliğimizde buram buram kokusu olan müthiş bulgurlar olurdu. Bu bulgurlar sizin organik bulgurlarınız mıdır? Bunlar nasıl üretiliyor? Hafifçe anlatır mısınız bize?
Evet, bulgurlarda önceden şu buğdayımızı alıyoruz. Buğdayı böyle ekiyoruz tarlaya. Bakın buğday çok güzel, böyle iri buğday, böyle süper çakmak taşı gibi her birisi. Bunları önce buğday yapıyoruz. Ondan sonra kaynattırıyoruz kaynar suda. Burcu burcu şu bulgurları yaptırıyoruz. Taşta kırdırıyoruz böyle incesini, kalınını, her çeşit. Mesela bu normal köy bulguru, pilavlık bulgur. Şu bulgur orta kırım pilavlık bulgur. Bu da aynı köy ürünlerinden. Bu bulgurumuz da orta kırım. Bu da köftelik bulgurumuz. Çok güzel böyle lezzeti.
Evet, bunu biliyorum ben. Çiğ köfte yapınca tavana atıp jilet gibi yapışıp kalan, değil mi?
Evet. Bu ürünün de buğdayın böyle güzel buğdaylardan olmasından kaynaklanıyor. Ham maddesi bu.
Peki beyefendi, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 40 yıldır bu ticaret işleriyle uğraşıyorum. 5-10 senedir üretimle uğraşıyorum. Hem üretim hem tüketim hem ticaretle uğraşıyorum.
Peki eskiden bizim teraziler, kantarlar çıkmadan önce tartı ürünleri olarak kullandığımız ürünler vardı. Siz de bunları yapıyor musunuz? Yapıyorsanız günlük terazilerle kaç kilograma tekabül ediyor?
Şimdi hassas terazimiz yoktu. Hassas teraziler sonra hassas teraziler çıktı. Önceden böyle oturak teraziler vardı, böyle kiloyla dartılan. Daha önce elle kaldırılan teraziler vardı, böyle elle kaldırılan teraziler vardı. Ondan da bende var aslında. Daha önceleri böyle bunlarla dartılı ölçüm aletleri bunlardı. Mesela bunun adı çilik. Böyle 8 kilo alır bu çilik. Bunun adı tenike. Bunun bir tenikesi 16 kilo olur. Mesela neyi 16 kilo olur? Fasulye 16 kilo alır. Nohudu 16 kilo alır. Buğdayı 16 kilo alır. Ama bulgur biraz hafif olduğundan dolayı bulguru bu kadar kilo almaz.
Peki size ulaşmak isteyen insanlarımız nerede sizi bulabilirler Mehmet Bey? Ne hangi bölgelere hizmet vermektesiniz?
Biz Ankara'nın bütün bölgelerinde güz aylarında taze mahsullerimiz çıktığı zaman kendimiz Ankara'nın Mamak, Altındağ, Keçiören, Sincan, Etimesgut, Pursaklar bu bölgelerde, Çankaya bölgesinde kendi aracımızla servis yapıyoruz müşterilerimize. Diğer zamanlar 3 aydan sonra kendi adresimiz var. Mamak Başak Mahallesi 1690 Sokak 28B. Burada bizi bulabilirler. Merkezimiz burası.
Peki efendim, hayırlı satışlarınız olsun, bol kazançlarınız olsun.
Allah razı olsun. Allah herkese böyle ne güzel Ramazan bayramı, ne güzel bir diğer Ramazanları sağlıklı ve sıhhatli gelip de görmelerini nasip etsin Yüce Allah'ımız.